bin dokuz yüz on iki Stockholm'deyiz.
Öncesinde biraz organizasyondan bahsedelim. Çünkü İsveçliler çok iyi hazırlanmışlardı. bin sekiz yüz doksan altıdan beri tam on altı yıl mücadele ettiler yarışmak için ama bin dokuz yüz on ikiyi alabildiler. Temel sporlar dediğimiz yüzme, jimnastik, atletizm kavramı ilk olarak orada cereyan etti. Buna güreşi de eklediler. Jimnastikte çok çok iyilerdi İsveçliler. Günümüzde de hala olimpiyatlarda bu üç branş, yüzme, jimnastik, atletizm branşı A kategorisindeki branş olarak korunur ve değiştirilmesi, B kategorisine düşürülmesi teklif dahi edilemez. Çünkü bir insanın temel hareket becerileri gereği gelişimindeki en önemli üç branştır. Kişinin futbolcu, basketbolcu, voleybolcu olması önemli değil. Önemli olan bu branşları aldıktan sonra diğer sevdiği ve başarılı olabileceği branşlarda ne kadar ileri gideceğidir. Olimpiyatlarda A kategorisi olarak değerlendirilen bu üç branş dokuz yüze yakın olan madalya sayısının neredeyse üçte birini teşkil eder ve ülkeler bu yüzden yatırımlarını ve potansiyellerini bu üç branşa öncelikli olarak kullanırlar. Daha sonrasında diğer branşlara olimpiyata hazırlık anlamında kullanmaktadırlar. İsveçliler bu nedenle güreşi de dahil ederek güzel bir hazırlık yaptılar. Jimnastikte o kadar iyilerdi ki yarışmalar esnasında jimnastik takımlarının çeşitli yarışmaların arasında gösteri yaptığına şahit oldular. Seyirciler, izleyiciler ve sporcular. Olimpiyatı çok güzel bir havaya dönüştürdü. yirmi sekiz ülkeden elli yedisi kadın olmak üzere iki bin beş yüz kırk yedi sporcu yarışmalara katıldı. Bu da hem ülke bazında hem de sporcu niceliği bazında katılımın oldukça fazla olduğunu gösteriyordu. Branşlarla ilgili olarak tartışma yaratan bir konu da o zamanlar yapılan halat çekme yarışıydı. Piknik branşı olarak yer alan halat çekme yarışı tekli ve takım halinde yarışmalar içerisinde yer aldı.
Hocam, Stockholm'un yıldızı A B D'li Jim Thorpe olmuştu. Hikayesinden bahsedelim mi?
Anne tarafı İrlandalı, baba tarafı Fransa'ya dayanan ve bir Kızılderili olan, asıl adı Vato Tak olan Jim Thorpe on yedi branşta atletizmde boy gösterdi. Bu o güne kadar inanılmazı gerçekleştiren bir sporcuydu. Zira dekatlon denilen onlu branştan sonra pentatlon denilen beşli branşı ve sonrasında iki atlama branşı, birbirine yakın olmayan uzun ve yüksek atlama branşlarını yaparak on yedi branşta inanılmaz bir başarıya imza attı. Ve aldığı madalyalardan bir yıl sonra Amerika'ya döndüğünde bir gazetecinin beyzbol ve Amerikan futbolda oynayan Jim Thorpe hakkındaki yazdığı yazı maalesef bir felakete dönüşecekti. Zira gazeteci sporcu için çok küçük bir miktar da olsa bir para aldığını beyzbol oynarken iddia edecek ve Amerikan Olimpiyat Komitesi sporcunun madalyasını geri alarak özür dileyerek Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne madalyayı geri gönderecekti. Sporcu hayatı boyunca mücadele etmesine rağmen maalesef amatörlüğünü kabul ettiremedi. Ancak ona inananlar da çoktu.
bin dokuz yüz otuz iki Los Angeles Olimpiyatlarında Başkan Yardımcısı Thomas Carter oyunlar esnasında şeref locasına sporcuyu alarak onore etti. bin dokuz yüz elli üç yılında hayata gözlerini yuman Jim Thorpe'a yaklaşık yirmi yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri Komitesi amatörlük unvanını vererek dört oğlu ve üç kızına iade itibarı yaptılar.
Kızılderili ismi olan Vato Tak'ın bir anlamı var mı hocam?
Evet, ışıldayan yol anlamına geliyor. Heyecanımız başlıyor. Vahram Papazyan ve Mıgırdiç Mıgıryan'ın hikayesini dinleyelim isterseniz. Selim Sırrı Tarcan aracılığıyla Türkiye'ye haber gönderiliyor. O zamanlar iletişim aracı ne var? Gazeteler. Sabah ve İkdam gazetelerinde ilana çıkılıyor. Vahram Papazyan ve Mıgırdiç Mıgıryan oyunlara gitmek için müracaat ediyorlar ve lisanslarını Selim Sırrı Tarcan, Türk sporunun efsane yöneticisi, efsane ismi Selim Sırrı Tarcan onaylıyor. Ancak o zamanlar devletler sporculara bizzat ödenek verip göndermiyorlar. Sporcular yarışmaya katılmak için belli bir destek bulmak zorundalar. Sponsorluk kavramı diye bir şey yok. Birçok dünya ülkesinde iş adamları vesaire sporcuları destekleyerek yarışmalara gönderiyorlar.
Kendi ceplerinden ödeyecekler yani.
Ya kendi ceplerinden ödeyecekler ya da bir destek bulacaklar. Sponsorluk kavramı diye bir, herhangi bir kavram bilmedikleri için öyle bir kelime yok lügatta. Sonrasında Ardavast Kulübü'ne gidiyorlar. Ardavast Kulübü'nde bir organizasyon yapılıyor ve bağış toplanarak sporcular yarışmalara gitmesi kararlaştırılıyor. Peki Vahram Papazyan kim? Vahram Papazyan aslında babası Bebek'te bir gazete büfesi işleten küçük bir çocuktur. Çocukluğundan itibaren gazete dağıtımıyla geçiriyor. O İstanbul'a gittiğimdeki muhteşem parkurumdur benim. Beşiktaş'tan başlayıp Bebek'ten devam edip Balta Limanı'na kadar geçen süreçte Bebek Parkı'nın arkasındaki büfeyi gördüğümde hep o anı canlanır. Belki oradaki büfedir ama hep o büfeyi gördüğümde Vahram Papazyan'ın hikayesi aklıma gelir. Bir gazetecinin oğludur. Her sabah Bebek'teki o büfeden Galata Köprüsü üzerinden koşarak, bazen koşarak, bazen yürüyerek eski tabiriyle Baba Ali dediğimiz gazetelerin basıldığı o Eminönü'ndeki yokuşlu yere çıkar, gazeteleri alır ve deri çantasının içerisinde Bebek'e kadar koşturarak gider. Tabii gidiş geliş aşağı yukarı on beş kilometrelik bir yoldur. Bu ona güzel de bir o zamanki tabirle idman, bugünkü tabirimizle antrenman sağlamıştır. Sporcunun dolayısıyla oraya gitmesi ya da atletizmde belli başarılar elde etmesi kuvvetle muhtemel buna dayanmaktadır. Bunda Kenya, Etiyopya örnekleri de vardır. İleride belki anlatırız. Hikaye burada başlıyor ve Vahram Papazyan, Mıgırdiç Mıgıryan'la birlikte bin dokuz yüz on iki yılında yapılacak Stockholm Olimpiyatlarına gidiyorlar. Oraya vardıktan sonra bir şey dikkatlerini çekiyor. Maalesef Osmanlı bayrağı yok. Vahram Papazyan hemen Osmanlı elçisine gidiyor, sefirine. Ahmet Bey'e ulaşıyor ve diyor ki böyle böyle burada herhangi bir bayrak yok. Osmanlı bayrağı. Şehrin içinde bütün bayraklar var ama Osmanlı bayrağını göremedim. Eğer Osmanlı bayrağı şehir içinde yer almazsa ben yarışmalara katılmayacağım diyor ülkemi temsilen. Sefir girişimlerde bulunuyor Ahmet Bey ve bayrağı şehrin belli noktalarına asıyorlar, Osmanlı bayrağını. Türkiye'den Papazyan'a hediye edilen, Vahram'a hediye edilen kırmızı formanın üzerine sefirin eşi beyaz ay yıldızı işliyor ve Vahram tarihe geçecek olan ilk sporcumuz olarak sekiz yüz metre yarışına katılıyor. Ancak madalya alamıyor. Yarışmanın sonlarında geride kaldığı için. İlk turu çok önde götürmesine rağmen tempoya ayak uyduramıyor maalesef. Son bölümde geçiliyor.
bin dokuz yüz yirmi Anvers oyunlarındayız. Ancak arada bir oyun atladık. bin dokuz yüz on altıda ne oldu?
İlk büyük talihsizlik, Birinci Dünya Savaşı ve barışa verilen ara. Dünya toplumlarını bir araya getirmek için barış sembolüyle başlayan olimpiyatlar maalesef henüz yirminci yılında daha henüz emeklemeye dahi başlamadan Birinci Dünya Savaşı nedeniyle ara verildi ve Berlin'in adaylık sürecinden sonra Berlin'e verilen yarışma bin dokuz yüz on altı yılında yapılamayacak ve Berlin bu hayaline yaklaşık yirmi yıl sonra kavuşacak.
bin dokuz yüz otuz altı Berlin.
bin dokuz yüz otuz altı. Neden bin dokuz yüz otuz altı? Çünkü bin dokuz yüz yirmi yılında Anvers'te yapılan olimpiyatlara Almanlarla birlikte Avusturya, Macaristan, Bulgaristan ve Osmanlı Devleti maalesef alınmayacak. bin dokuz yüz yirmi dört yılına Almanya tek başına alınmayacak. bin dokuz yüz yirmi sekiz ve otuz ikiye sadece katılımcı olarak davet edilecekti. O yüzden Berlin yirmi yıllık bir kırmızı ışığa yakalanacak.
Almanya kaybettiği için biz de kaybetmiş sayıldık.
Maalesef bir olimpiyat ceza aldık.
Peki olimpiyatlar bu eksiklere rağmen nasıl geçti?
Fena değildi ama o yıllarda da dünyayı kasıp kavuran özellikle Avrupa merkezli bir kıtlık söz konusuydu. Ülkemizin bin dokuz yüz altmışlarda yaşamış olduğu karne ile dağıtım, temel gıda ihtiyaçlarını un ve şeker gibi temel gıda ihtiyaçlarının Belçika'da da karne ile dağıtılmasını sağlıyordu. O yüzden insanlar o Maslow'un ünlü hiyerarşisi gereği öncelikli olarak fiziksel ihtiyaçlarını karşılama çabasındaydı. Halihazırda olimpiyat tam olarak yürüyüşe geçmemişti diyebiliriz.
bin dokuz yüz yirminin efsane sporcularından bahsedecek olsak kimlerden bahsedersiniz?
İki sporcu var. Birisi tüm otoriteleri yanıltan Pudok. Amerikalı bir ailenin çocuğu. O kadar cılız ki çocukluk ve gençlik döneminde ailesi çözüm bulamadığı için eyalet değiştiriyorlar. Daha sonra çok iyi beslenen ve adeta bir güreşçi gibi olan Pudok inanılmaz süratli bir yapıya sahip vücuda bürünüyor ve birçok yüz metre yarışını kazanıyor. Değişik bir tekniği var. Bitiş çizgisine yaklaşırken adeta uzun atlar gibi uçarak bir atlayış yapıyor. Aynı şeyi yarışmanın finalinde de yapıyor. yüz metre finalinde. Ve hakemler bir süre değerlendirmeden sonra Pudok'un şampiyon olduğuna karar veriyorlar. Bir diğer efsane de Finlandiya'nın mesafelerde olimpiyat tarihine geçecek olan, ilk adımlarını atacak olan bin dokuz yüz yirmi Paavo Nurmi'den başkası değildir. bin dokuz yüz yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz olimpiyatlarına katılıp dokuzu altın olmak üzere on iki madalya toplayan Paavo Nurmi bin dokuz yüz otuz iki Los Angeles'a da gider. Ancak parayla yarış koştuğu için profesyonel olarak değerlendirildiğinden dördüncü olimpiyata gidemez. Herhalde orada da yarışmış olsaydı birkaç madalya da oradan alıp artık tamamen atletizmdeki en çok madalya kazanan atlet serisini en zirveye taşıyacaktı.
Oyunların en ilginç olayı sizce neydi?
İlginç olduğu kadar trajikomikti de. Amerika'nın dört çarpı yüz takımında şampiyon olan Maurice Kingsley soyunma odasına yöneldikten sonra kapının kilitli olduğunu görüp odaya pencereden girdi. Bunu gören <laughs> görevliler tutuklayıp mahkemeye çıkardılar. Derdini uzun süre anlatamayan Kingsley daha sonra serbest bırakıldı ve birkaç hafta sonra Amerika'nın rugby takımının şampiyon olmasını sağlayacak efsane başarıyı elde edecekti.
Paris oyunlarındayız. bin dokuz yüz yirmi dört Türkiye Cumhuriyeti için önemli ama önce genel durumdan bahsedelim. Neler oldu?
İkinci kez aynı şehirdeydi. Aslında tüm dünyayı dolaşması gereken oyunlar biraz daha Avrupa merkezli gidiyordu. Burada tabii ulaşımın, iletişimin zor olması, bir takım zorluklarla mücadele edilmesi bu kararları alınmasında en büyük etkenlerden birisiydi. Ancak yine de artış devam ediyordu. kırk dört ülkeden sporcu katıldı. Bu da nicelik olarak ülke çeşitliliği açısından oldukça iyi denilebilir o zamanlara göre. Çünkü hali hazırda halen emekleme döneminde diyebiliriz olimpiyat. Çünkü bir kurallar bütünü yok. Örneğin yüzme havuzu ilk kez elli metre ile standartize edildi bu yarışmada ve sporcular artık altın madalyalara dereceleriyle daha rahat ulaşabildiler. Bir önceki olimpiyatın başarılı atleti Paavo Nurmi bu kez de inanılmaz bir sürpriz yaparak iki altın madalyayı tam elli beş dakikayla almayı başardı. Organizatörler Paavo Nurmi'nin hikayesini bildikleri için farklı iki güne koyarlarsa ya da yarışma saat aralığını çok açarlarsa Paavo Nurmi'nin iki altın madalyaya dönebileceğini tahmin ettiklerinden yarışma programında değişiklik yapıp bin beş yüz metre ve beş bin metreyi çok yakın saatlere aldılar. İlk yarış olan bin beş yüz metrede öyle bir yarışa başladı ki Paavo Nurmi bin beş yüz metreyi elli sekiz saniye gibi muhteşem bir zamanla geçti ilk turu.
Bu oldukça iyi bir derece sanırım hocam.
Muhteşem bir derece çünkü o güne kadar geçilmiş bir zaman değil. Ondan sonra da yaklaşık yirmi yıl sonra geçilebilecekti bu derece. Akabinde birçok sporcu geride kalırken yarışmanın sonuna yaklaştığında Paavo Nurmi temposunu korudu ve yarışmayı rahat bir şekilde kazandı. İkinci sırada gelen sporcu yarışmayı sekerek bitirdi. Üçüncü sırada gelen sporcu bitiş çizgisini geçtikten sonra yere yığıldı ve yaklaşık yarım saat kendine gelememişti.
Olaylı bir yarış olmuş.
Evet, sağlığını almak denir. Çin Seddi'ne tırmandırdı <laughs> diğer sporcuları.
Güzel.
Bu yarışmadan elli beş dakika sonra gerçekleşecek olan beş bin metre yarışında da Paavo Nurmi inanılmaz bir sürpriz yaparak, otoritelere göre sürpriz ama kendine göre değil. Çünkü yarışma programının değişikliğini haber almış ve bir ay önce kendini iki yarışı çok yakın koşabilir miyim diye test etmişti zaten. Şampiyonluk da böyle geliyor.
Azmine hayran olduk.
Başarı tesadüf değilmiş demek ki.
Hele üç olimpiyatta on iki madalyadan bahsediyorsak hiç tesadüf değil. Paavo Nurmi yarışmaların en başarılı sporcusu olarak lanse edilmedi. Dekatlon'daki elde ettiği altın madalyadan sonra yorgunluğuna rağmen, biliyorsunuz dekatlon onlu branştan oluşuyor ve oldukça yorucu bir temposu var. İki gün içerisinde on branş yapıyorsunuz atletizmde. Bunun üzerine yüksek atlamada iki sıfır üç atlayan Osborne, Amerika'nın Osborne'u bir altın madalya daha alarak en başarılı sporcu unvanını tarihe geçirmiş oldu.
Bu bir dünya rekoru mu? iki sıfır üç.
Evet, o zamanlarki dünya rekoruydu. Çok güzel bir soru. O zamanlar hangi teknikle atlanıyordu? Öncelikle olarak makas tekniği başladı. Hatta sporcular bin sekiz yüz doksan altıda durarak yüksek atlıyorlardı. Durarak uzun atlama tekniği vardı. Ellerinde ağırlıkla durarak uzun atlama ya da koşarak uzun atlama yapıyorlardı. Çok eski zamanlardan gelen inanış gereği, antik çağlardan. Yüksek atlama tekniği de bununla birlikte gelişim gösterdi.
İlk zamanlar makasla atlama tekniği olan durarak makasla atlama tekniği sonra koşarak makasla atlama tekniğine dönüştü. Atletizm izleyicileri bilirler. Yüksek atlama çıtadan sonra bir mindere düşülen bir branştır. O zamanlar minder falan yok. Çıtadan sonra bir yumuşatılmış kum var. O kuma düşüyorsunuz. O yüzden önce durarak sonra koşarak makasla atlama tekniği, ayakların üzerine düşülen teknik. Daha sonra yumuşatılmış süngerlerle ya da yükseltilmiş kumlarla, yumuşak kumlarla sporcular binme tekniğiyle sırt üstü kuma düşmeye başladılar. Daha sonra dalmalı binme tekniği oldu. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Amerikalı bir atlet çıkacak ve Fosbury Flop tekniğini kullanacaktır. Onun da yetmiş ikiden seksen dörde varan bir efsanesi var. Daha sonra konuşacağız.
Gelelim bin dokuz yüz yirmi dördün bizim için önemine.
Cumhuriyeti olarak katıldığımız ilk organizasyon, muhteşem organizasyona birkaç sporcuyla katılıyoruz. Ancak dönüşte çok güzel bir karar alınıyor. bin dokuz yüz yirmi dört Paris Olimpiyatlarından sonra dünya toplumlarıyla mücadeleye ortak olmak adına Ulu Önder Atatürk tarafından yabancı antrenörlerin getirilmesi talimatı veriliyor. Ve ilk antrenörlerden birisi Almanya'dan İstanbul'a gelen Kuleli Askeri Lisesi öğrencilerini çalıştıran ve antrenörlere destek veren Alexi Abrahams olarak kayıtlara geçiyor.